Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Free Fire'dayız. <coughs> Arkadaşlar, hesabımı geri alabildim, eski hesabımı. <coughs> 15 seviyelik hesabımı. Şöyle ID'mi de göstereyim de belki eklersiniz. Arkadaşlar, bugün biraz görev yapalım. 5 kere bu ayaklayıp şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın, kuş. Bu kuş alacağız. Ama 5 kere boyamamamız lazım. Bir sürü de görev gelmiş. Efsane geri döndü arkadaşlar. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Dur bakayım, belki olabilir. Çeviririz de. Bunlar ne oğlum? Ha, ücretsiz çevirme. Oy, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar şimdiden. Yani verdi ama az mı verdi ya? Aslında var ya. Şunu alacağım. Çok iyi ya. Hayır, masamız yok işte. Arkadaşlar, geri geldim. Yoldaşımız oldu arkadaşlar. Ya git. Ponçayım koyayım da.
Arkadaşlar geri geldim. Şuradan bir kutularımızı açalım. Lan bir günde bir elmas ver ya. Sen nedenini. Lan vere vere bunu mu verdin ya? Geldim arkadaşlar. Şuradan biz bir yalnız kurt girelim bence. Yükleme. Yok ya, yükleyin sonra kandırın ha. Ben yüklemem elmas falan. Ya senin gibi ben işin. Arkadaşlar bu hile ya. Hileye bakın arkadaşlar, hile. Hile bu. Arkadaşlar hile açtı şerefsiz.
Lan nasıl vuruyor? Ya hile bu ya. Ben oynamıyorum burada. Arkadaşlar hileye bakın ya. Bir oyun oynayacağız. Onda önümüze hile geliyor ya. Arkadaşlar az önceki şerefsiz çok kötü bir hile açtı. Ağzımı bozuyorum ama yani hile niye açıyorsun ya? Arkadaşlar bu iyi oynuyormuş. Bot olsa da iyi oynuyor işte.
Biraz bota bir hava atalım. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar bot ya, beni alamaz. Ben botlarla öyle bir oynarım ki. Arkadaşlar bot abimiz yok oldu. <laughs> Şimdi beni kesin bildiriyordur ha. Hileyim diye. Hile de değiliz. Emeğimizle alıyoruz oyunu, emekle. Botlarla böyle oynuyoruz biz işte ya. Adam nasıl da kaçtı ama. Silah da alamıyor, çıktı oyundan. Ha, iyi. Yine de arkadaşlar yani sataşmayın adamlara öyle. Sonra Ha ha ha. Arkadaşlar gördüğünüz adamı ha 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 diye öldürdüm. Aa, 16 seviye oldum mu? Hadi güzel bir şey ver lan. Ha senin vereceğin şeyim ben. Köye ağası oldum arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar biraz da köy ağası mı olsak ki ya? Evet, biraz da köy ağası olalım ki daha yakışıklı olabilelim değil mi? Arkadaşlar vallahi ben bu kutuyu açacağım ya. Açmaz olaydı. Açtığıma pişman oldum. Güzel bir şey var. Heh, vardı. Pat. Senin vereceğin şeyim ben. Akademide ne verecek ki? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Biraz botlarla dalga geçtik. Öbürküsü bölümü görüşürüz.